Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tanıtım videosu çekeceğim. Başka kanal açacağım. Ona oyun videosu falan çekeceğim. Bu kanal ana kanala yani. Böyle videolar Yani şimdilik bu kanala.
Şimdilik kanal. Diğer kanala atacak bu videoları.
Evet. Challenge falan yaparız.
Şey arkadaşlar, Minecraft videolar falan da gelecek artık.
The Sport Market'tan haberler.
Bir de başka oyunlar ya. Diğer kanalıma yorumlara yazarsınız. Bu kanalda çünkü gerçek yaşımı yazmışım. Yorumlar kapalı. Belli bir yaştan sonra yorumlar açılıyor. Ben de yanlışlıkla gerçek yaşımı yazmışım. Yorumlar kapalı çocuk olduğum için.
Yorumları bu kapalı yapmış, açmamış.
Diğer kanalıma 20 yaş yapacağım. Çünkü yorum yazabilirsinler. Değil mi Ömer?
Bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Bu arada Ömer'in de kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim kanalımın ismi de T büyük T H boşluk Rengoku, hepsi küçük. Birleşik büyük W, yok W değil Q, büyük Q. Yok.
Belki
Ha, iki tane büyük.
Belki
Arkadaşlar benim kanalım da bu. Bir tane de arkadaşımız var. Onun kanalının adı neydi?
Gamer.
Adı Gamer. Ona da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.